Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar, kahramanın oynanışı video serimizde bugün Belerick kahramanıyla beraberiz. Şöyle hemen skill'lerimi açıp mid'e doğru gideyim. Kahramandan size bahsedeceğim biraz. Kahramanımız metada olmayan bir tank karakteri. <coughs> Kahramanın skill'leri basit. Metada olmaması biraz hantal ve mekanize olmamasına kaynaklı. Aslında alan hasarı falan da var. Şöyle hemen şuraya normal bir bot ekleyeyim. İlk skill'i yere bir sarmaşık bırakıyor ve kahramanı kışkırtıp size saldırmasını sağlıyor şu şekilde. Bakın. Bir daha göstereyim. Bıraktı sarmaşığı. Bu şekilde size saldırmasını sağlıyor. Bekleme süresi yok demişiz. İkinci skill'i Belerick'i hızlandırıyor ve vurduğunuz zaman kahramana hasar bırakıyorsunuz. Biraz şöyle bakın. Tekrar basayım ki hızlandırıyor. Vuruyorsunuz, bir hasar bırakıyor. Botumuzu kaldıralım. Bot kaldır dedik. Normal bot, normal bot. Şimdi ultisinden bahsedeceğim size. Bir saniye, pardon. Şöyle TF 4-5 karakter olsun. Böyle baktığınız midde TF var. Ben fiskeyi tercih ediyorum, ışınlanmayı. Şu şekilde gelirsiniz. Ultinize bastığınız zaman gördüğünüz gibi sarmaşık hasarı yediler. Yani stunlandılar oradan. Kıpraşamıyorlar, kaçamıyorlar. Tekrar göstereyim size. Bastınız. Bakın stunlanıyorlar. Şöyle bir kombinasyon yapabiliriz kendimizce. Geldik. Burada fight var. Bizi görmediklerinizi varsayıyorum. Fiske ile aralarına dalıp ultiye basıp stunlayıp birinci skill ile bütün hasarı üstünüze çekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Kahramanın en büyük sıkıntısı çok mana tüketiyor. Bilginiz olsun. Şu botları tekrar kaldıralım. Tekrar bot ekleyeyim. Kombinasyon göstereyim size. Tekrar sil baştan. Şöyle botlarımızı ekledik. Ekledik. Geldiniz, burada TF olduğunu gördünüz. Fiskeniz var veya fiskeniz yok varsayalım. İki skill'e basıp aralarına giriyorsunuz, hızlı şekilde ultinize basıp stunladıktan sonra birinci skill'inizi kışkırtıp size saldırmalarını sağlıyorsunuz. Size devreye girmiş oluyor. Şimdi Belerick'in pasifini göstereyim size. Kombinasyonumuz bu şekildeydi. Pasifi çok önemli. Yalnız pasifinden kaynaklı redleri, blue'ları size kalabiliyor, çalabiliyorsunuz demeyeyim. Şöyle göstereyim. Bakın vuruyorlar. Vurduklarını varsayın. Bakın. Gördünüz mü? Aldığı hasarı geri iletiyor karşıya. Bakın. Görüyor musunuz? Yere sarmaşık gibi bir şey uzanıyor. Aldığı hasarı geri iletiyor. Bak hemen şuradan detaylı okuyayım. Belerick her 50 hasar aldığında 125 şansla en yakındaki hedefe doğru saldırarak 120 artı 260 HP'si kadarıyla diyor büyü hasarı verir. Seviyenize göre artar. 0,4 saniye içerisinde bu etki yalnızca bir defa tetiklenebilir. Tesisatlardan edilen HP %15 artar. HP'nize bağlı olarak olduğu için. Yani bakın hiçbir şey yapmadığım halde pasiften kaynaklı hasar yiyor.
Bu kahramanlarda da aynı şekilde. Bu yüzden biraz ADC düşmanı bir tank. ADC'lerin verdiği hasarlı kendine geri iletiyor belli bir şekilde. Belli bir seviyede. Bakın hiç vurmadığım halde şimdi tekrar tetikleyecek pasifi. Bakın görüyor musunuz? Ready kendi kendine kesiyor. Ama bunun en büyük sıkıntısı şu. Müttefikinize yardım ederken pasifiniz tetiklerse son vuruş sizde kalırsa Blue maalesef ya da red sizde kalmış oluyor. Tekrar kombinasyonumuzu gösterelim. Geldik, fiskemizi attık, aralarına girdik, ultiye bastık, stunladık. Birinci skill'le bize saldırmalarını sağladık. Pasif devreye girdi. Bu şekilde. İkinci skill ile hızlanıyorsunuz. Vurduğunuz zaman bir hasar yiyor. Hasar yiyor. Bak şöyle vuralım bir daha. Pasif de bak size vurdu, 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 vurdu. Pasif dedik dedi. Şu ya en yakın birimine. Yani size en yakın kim varsa o an. Şöyle vurdurayım. Bakın en için bütün hasar ona geldi ve ciddi bir can götürüyor. Kahramanımız bu şekildeydi. Şimdi sıralı oynanışına geçelim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Belerick sıralı oynanışa geçtik. Kaçıncı videoda deneyişim bilmiyorum. Saymadım, saymayacağım da. Neyse, pikimiz meta dışı. Karşı tarafın piki de biraz meta dışı. Zex falan güçlü. Karşı tarafın piki biraz bize göre daha güçlü. Yani aşağı yukarı denk pikler var. Bakalım neler olacak, neler bitecek göreceğiz. Fiske'yi tercih ettim bu maç. Sebebi de aralarına girip ulti atabilmek için. Anlık stunlayabilmek amaçlı. Ben stunlarım işte Irithel'in alan vuruşu, Gordon alan vurması falan iş yaparız diye düşünerekten Fiske spellini tercih ettim. Maç oynanarak kazanıyor dediğim gibi. Şimdi bir oynayalım bakalım nereye gidecek durum. Bunu da gizlememişiz ya. Neyse. Bu seferlik de bu orada kalsın. Bir dahakine ayarlarız.
Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Aslında benim değil de şeyin bir de gitmesi daha mantıklıydı da şu sohbeti bir kapatayım. Midi bana bıraktı. Şuradan bir baskın itemi çıkacağım hemen. Karşıda ne vardı? Zesk'le falan başlayacaklar. Dayanıklı bot tercih edeceğim ondan kaynaklı. Oğlum şunu atsaydın ya, buna hasar verseydik ya, kurban oldu. Niye böyle değişik şeyler yapıyorsun? Dayanıklı botlarla başlayacağım demiştim. Şuradan çıkacağım şimdi.
Mikrofonda bir sorun mu var? Niye gel git yapıyor? Aman be, pasif bende kaldı ya. Of. Pasif vurdu. Pasif vurunca bende kaldı. Şöyle özür dileyelim de. İşte Belerick'in en büyük sıkıntısı bu. Pasif işte orada vurduğu için. Şuradan devam etmeye çalışacağım. Neyse, oradan güzel çıktı. Hakkını yememek lazım elemanın. Neyse, kill ADC'de kaldı. Güzel oldu. İşte Belerick'in en büyük sıkıntısı bu. Pasifinden kaynaklı bizde kalıyor. Buna çok ayarlamanız gerekiyor kısacası. Base atalım. Ben de atayım. Madem sen attın. Base'imi ne bozdu benim ya? Of. En sevmediğim ya. Neyse, savunma Athena kalkanıyla başlayacağım. Akabinde zırha yöneleceğim. Athena kalkanı yeterli diye düşünüyorum. Burada durmamız amacı yok bence ya. Yukarıya bir uğramamız gerekiyor. Sen onu oraya açıyorsun beleş de. Aga sıkıntı sırf ya. Niye öyle yapıyorsun? Gelsen ya. Gidelim yukarı işte. Neyse bu lane'i bu turda itelim. Gelmese de ben gideceğim artık. Buralarda bir şey. Bir yerlerden ses geliyor. Ha, middelermiş ya. İritenin ultisi var. Oynayabilir miyim? Bakacağım şimdi ona. Şöyle bir ultiyle en azından. Allah Allah. Mikrofonu niye çıkıp duruyor ya?
Neyse, güzel killer, güzel kill aldık. Şu an trade'lerimiz güzel.
Your team destroyed a turret.
Çıkacağım. Kusura bakmayın, biraz performanssız geçiyor ama aksilikler bize buldu mikrofon. Başta Blue'nun bende kalması falan hiç hoşuma giden şeyler olmadı. Şuradan. Farmlara bir bakayım ben de. Evet, ADC'nin farmı güzel. Yukarıya da oynamamız lazım bizim. Şöyle hemen aşağı doğru gideceğim. Şöyle ultileyeceğim. Toplarız büyükçe. Toplayamadım. Benim canım azaldı. Gordo da orada bir şey yapabilir mi? Yapamaz. Ölmese bari başımıza. Şunları gelmişken süreyim. Mid'e doğru gideceğim. Base atacağım bir tur. Şu an öndeyiz. Bayağı eziyoruz. <coughs> Pardon. Belirli ilk skill'i kışkırtma. Yani yere bir sarmaşık bırakıyor. Değdiği rakipler kışkırtıp size saldırmaya başlıyor. Ya rakip olur, minyon olur hiç fark etmiyor. O şekilde ikinci skill'iyle belli bir hasar bırakıyor yani. Hızlanıyor. Belli bir şekilde belli bir miktarda hasar bırakıyor. Hemen yetişeceğim belli şeye. Tamam, onu aldık. O güzel oldu. Kili salabilirdim de kaçabilirdi de. Çalıştım ama seni çıkartmaya çalıştım ama olmadı acaba. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Şu an öldü güzel gidiyor. Late'e bakacağız. Late'de durumlar nereye gider bilmiyorum. Antik zırh çıkacağım ikinci item olarak Leslie için. Şöyle hızlanayım ikinci skill'e basarak. Ultisi dediğim gibi yere bir alan bırakıyor. O alandaki sarmaşıklara yakalanan rakipleriniz belli bir müddetliğine stun yiyor. Onun süresi de vardı hatta da aklıma gelmiyor şimdi ya. Vallahi bana da ihtiyaç kalmadı. Bu maçta basit geçiyor. <laughs> Ben anlamadım ki. Ben video çekiyorum diye mi oluyor?
Onu aldı, güzel. Şurada görüş verdim herhalde ya. Görüş vermemeye çalışacaktım ama büyükçe bir ihtimal verdik. Şöyle şuraya gideceğim. Şöyle ultimi kullandım. Toplarız. Burayı topladık zaten rahat bir şekilde. Evet, işte gördüğünüz gibi ilk skill kışkırttığı için otomatikman size saldırmaya başlıyor. Bu sayede rakibi biraz da sattırmış oluyorsunuz. Minyon geldi. Biraz gereksiz hasar aldım. Şöyle dürteceğim. Allah'ım mikrofonun asikliğine bak ya. Vallahi manam yok ya. Çık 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 çık. Manam yok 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 yok. Aksiliklere bak ya. Mana gelse çıkamam herhalde ya. Çok da zor olacak bir şey yok. <sighs> Neyse, ADC'yi kurtardık en azından, o çıktı. O güzel oldu. Dediğim gibi Belerick kahramanı metada değil. Metada olmamasından kaynaklı çok tercih edilmiyor. İnşallah sesim de düzgün geliyordur. Bu geldi gitti geldi gitti bir şeyler oldu. Bakalım. Ya çok ezildiğimiz maçlar oldu ya böyle oynayıp oynayıp kaybettiğimiz maçlar oldu. Bu maçta mesela pikimiz o kadar iyi değil ama eziyoruz. <laughs> Yani tam böyle istediğim dört dörtlük bir video çıkmadı hiçbir şekilde. Size rahat rahat anlattı. Bir de sürekli kaybedince insan o şeyden düşüyor, verimden. Neyse salalım. Herhalde midden domine ederiz diye düşünüyorum. Bitirebilir miyiz? Allah Irithel iyi kastığı için şu an hani başka ekstra bir şeye ihtiyaç duymuyoruz ya işin açıkçası.
Team destroyed a turret.
Vallahi Irithel yok ediyor şu anlık. Neyse bu maçta bu şekildeydi. <laughs> Bu maçta çok basit oldu. Ama atacağım artık, inan yoruldum. Sürekli maç çek, maç çek, maç çek. Belerick maçı çıkartmak için. Hani kolay kazandığımız maçlar oldu. Çok zorlanan maçlar oldu. Bu orta seviye. Oyunun early'sinde ezildiler. Late'de pek de bize bir iş kalmadı. Sesim inşallah düzgün gitmiştir diye umut ediyorum. Şöyle göstereyim aldığımız verdiğimiz hasarları.
Yani Zask biraz daha düzgün oynasaydı belki midde orada ezilmeseydi. Oyun basit geçtiği için, çok da ezilmediğimiz için aldığım hasar 35.000. 15.000 tank olduğum için çok bir hasarım çıkmadı. 15.000 bir hasar. Dediğim gibi Rital sağlam kastığı için o oldu. Karşıda Lolita, Franco, işte Zesk olsun, Rabi olsun stun verecek hero'lar olduğu için dayanıklı botları tercih ettim. Zesk için Athena kalkanını, Leslie için antik zırhı tercih ettim. Duruma göre de ölümsüzlük, işte alacakaranlık zırhıyla da devam edecektim. Planım bu şekildeydi. Ama olmadı. Dediğim gibi Belerick metada değil, çok tercih edilen bir karakter değil. Başka videolarda görüşmek üzere. Varsa eksik kusurlarımızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma takip edip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.